Merhaba arkadaşlar, ben Satılmış Celil Ersan. Bugün sizlerle beraber doğum yılınızı yazdığınızda yaşınızı hesaplayan bir kod yazacağız. Ve ikinci yazacağımız kodsa iki tane sayı girdiğinizde dört işlem yapan bir basit hesap makinesi yapacağız. Öncelikle yeni kaynak projesi dosyası oluşturup işlemimize başlıyoruz. Hashtag include deyip kütüphane ekleyerek başlıyoruz. Main ana komutumuzu yazıp köşeli parantez açarak başlayacağız. Öncelikle int yaş deyip printf kullanıcıya doğum yılını soracağız. Ve kullanıcı bir herhangi bir cevap girdiğinde bunu bilgisayara kaydetmesi için scanf komutunu kullanacağız. Burada ve veya komutunu kullanıp bunu bilgisayara kaydetmesi için doğum ve yaş hesap yapabilmesi için şu anın tarihini giriyorum. iki bin yirmi iki X'te ve kullanıcının girdiği bilgi doğum yılı deyip bilgisayara bu hesabı yapmasını istiyorum. Sonra en son olarak da printf komutundan bunu ekrana yazmasını isteyeceğim.
Yaş diyeceğim. Sonra F on bir ile derle ve çalıştır deyip doğum yılı deyip kaydedelim. Buraya bir yanlışlık yazmış. Doğum yılı yazmış. Doğum yılı deyip tekrar derle çalıştır diyeceğim. Bekliyoruz. Doğum yılımızı soruyor. iki bin diyorum. yirmi iki yaşındasın diye bana cevap veriyor. İkinci yapacağımız hesap makinesi için yeni bir dosya oluşturuyorum. Tekrar aynı işlemleri de burada yapacağım. Öncelikle işleme kütüphane olarak kütüphane açarak başlayacağım. Include stdio nokta h kütüphanesini ekleyeceğim. Yani burada farklı olarak kütüphane daha ekleyeceğim. Include c math komutunu ekleyeceğim. Yani bu komut dört işlem yapabilmemiz için bize yarayacak bir kütüphane. Sonra main ana komutumla devam ediyorum. Main deyip şöyle parantez açıyorum. Ana iskeletimi yerleştiriyorum. Float. Yani bu tam sayılar için kullanılan bir yapı. Yani öncelikle S virgül C virgül E komutlarını sayılarını diyorum ve printf'ten kullanıcıdan S sayısını S sayısını girmesini istiyorum. Şöyle geçiyorum. Bunu hafızaya kaydedebilmesi için scanf komutunu kullanacağım. Scanf yüzde virgül S sayısını kaydedip ikinci sayım olan C sayısını ekleyeceğim. Bunun için de tekrar kullanıcıya sayısı girmesi için printf komutunu kullanacağım. Printf Slash n. E, ters slash n de bir, bir sonraki satıra geçmek için kullanılan bir komuttur. Sonrasında C komutu. C sayısı, özür dilerim. Bir diyeceğim. Ve bunu da hafızaya kaydetmesi için scanf yüzde f virgül C sayısını kaydetmesini isteyeceğim. Yani bu, bunu yaptıktan sonra dört işlemler yapmaya başlayacağım. Printf parantez açıp yani ters slash ters slash n b artı C eşittir yüzde f deyip virgül b artı c diyeceğim. Bunu yaptıktan sonra kopyala yapıştır yapacağım, işlem daha hızlı. E sadece şuradaki işlemleri değiştireceğim. Eksi eksi. Şu anda dört işlemi yaptık ve ek olarak üstü yapması için komut daha ekleyeceğim. O da pow komutu. Yani ek olarak sadece şurayı değiştirip buraya pow ekleyeceğim. Pow deyip parantez, buraya virgül. Şu anda işlemimiz tamam. F on bir derle ve çalıştır diyeceğim. Buna da makinesi diyeceğim. Ve bir yanlışlık olmuş sanırım.
Araya bir video bekliyorum. E, S sayısına girmemi istiyor benden. iki diyorum. C sayısına girmesini istiyorum. üç diyorum. Yani burada her şeyi evet, halletti. Toplamı beş, çıkarması eksi bir, bölmesi sıfır virgül altmış altı, çarpması altı, üstü de sekiz. Yani beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.